Arabada var Sümeyra. Sen normal peçete olur mu? Tamam, kağıt olsa daha iyi olur. Tamam alayım abi. Gel çık, çık abi.
Evet, sıradan alalım.
Fazla abi. 3 kişi. Ya çok. Hayır.
Pilav. Geçin tam buraya pilavla yer değişelim.
8 kişilik çorba. 8 kişilik.
Ramazan bildiğiniz gibi paylaşmaktır, berekettir, birlik beraberliktir. Biz Türk Kızılay olarak ordumuzun tüm ilçelerindeki teşkilatlarımızla birlikte her Ramazan olduğu gibi bu yılda dolu dizgin çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ramazan ayı bizim için en faal olduğumuz aylardan biri. Ramazan'ın da ortasına yaklaştık. Daha Ramazan'ın ilk günlerinde Ünye şubemizle birlikte bir iftar programı yapmıştık. Şubemize tekrar bir sözüm vardı. İkinci kez geleceğiz biz ekip olarak diye. Bugün yeniden Ünye'deyiz, Saraçlı Mahallesi'ndeyiz. Biz bu iftar faaliyetlerimizi 19 ilçemizin tamamında gerçekleştiriyoruz. Her gün farklı bir ilçede 1000 kişilik iftar yemeğimizi o ilçenin vatandaşlarıyla birlikte paylaşıyoruz. Ramazan sevincine ortak oluyoruz. Bugün tekrar Ünye'deyiz. Çok da güzel de bir hava var, güzel de bir ortam var. Biz de bu faaliyetlerimizden dolayı son derece memnunuz. Kızılay'ın yelpazesi çok geniş. Aslında biz bir afet kuruluşuyuz. Türkiye Acil Müdahale Planı'nda Türk Kızılay Beslenme Grubu ana çözüm ortağıdır. Yani bizim işimiz bu. Biz yemek işi yapıyoruz aslında. Beslenme grubu çözüm ortağıyız. Aslında bir afet kuruluşuyuz. Nerede bir afet varsa sel, yangın, deprem, heyelan, ilk andan itibaren bölgeye AFAD'ın peşinden giden kuruluş Kızılay'dır. Gönüllülerimizle birlikte hemen olay yerine konuşlanırız. Hemen ikram araçlarımızı, mobil aşevlerimizi götürürüz ve yemek hizmetine başlarız. Ta ki herkes evine gidene kadar, ta ki o afet bitene kadar. Kan hizmetlerimiz var ki bu da aslında en önemli faaliyetlerimizden bir tanesi. 2005 yılından beri Türkiye'de güvenli kan temini sağlama ve kan ihtiyacını karşılama görevi Türk Kızılay'a verilmiştir. Biz bu bağlamda tüm ilimiz, Ülkemizin tüm illerinde, bölgelerinde bölge müdürlüklerimiz, il müdürlüklerimizle birlikte faaliyetlerimize devam ediyoruz. Ordu olarak biz Sinop, Tokat, Amasya ve Samsun'la birlikte Samsun'da bulunan bölge müdürlüğümüze bağlıyız. Tüm bu illerde toplanan kanlar Samsun Bölge Müdürlüğümüze götürür. Yapılan testlerin ardından türevlerine ayrılır ve hastanelerde şifa bekleyen hastalara gönderilir.
Öncelikli olarak Ordu Kızılay İl Başkanımız Birnur Hanım'a bu özverili, gayretli, bu heyecanlı, bu durmak bilmeyen bu çalışmalarından dolayı çok kendisine teşekkür ediyorum. Rabbimden sağlık, afiyet, hayırlı uzun ömürler diliyorum ki gene bundan sonraki süreçlerde de böyle güzel hayır hasanat faaliyetlerimize devam edelim. Ben henüz zemini tanıyalı bir ay oldu. Dışarıdan bakıldığı gibi değilmiş Kızılay. Aslında küresel ölçekli çok büyük bir insani yardım ağının Türkiye'deki temsilciliğini, Ünye'deki temsilciliğini şu anda bir şekilde deruhte ediyoruz. Gördüm ki Kızılay'ın faaliyetleri sadece yemek yedirmekle, ikram etmekle bitmiyormuş. Kızılay'ın rahmet ve merhamet elinin değmediği hiçbir nokta yokmuş. Biz de her geçen gün bunun idrakinde, bilincinde, şuurunda olarak kapımıza gelmiş ihtiyaç sahiplerinin yaralarına merhem olabilmek adına elimize geçen bütün ayni ve nakdi yardımları büyük bir hızla onlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Geçen hafta bizi böyle güzel bir şekilde bir başka mahallede sevindirmişti. Bugün de Saraçlı mahallemizde 1000 kişilik yemeğiyle, gönüllüler ordusuyla burada büyük bir manevi destekle yanımızda. Ben kendisine gerçekten şu anda bütün kalbimle teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki böyle güzel projelerde, faaliyetlerde hep birlikte yolumuza sağlıkla, afiyetle devam ederiz. Rabbim bizi mahcup etmesin diyorum bu çıktığımız yolda.
Şu karşıdakilere bak. Üçüncü defa yemek aldılar abi. Burada. Desene yeter.
Pilav. Dostum, kime pilav ver, onu ver geriye. Pilav ver, pilav ver. Al teyze. Git seninkiler karıştır.
Muhtar, sen sıraya sokma muhtar.